Herkesin hayali olan o pastayı yapıyoruz. Ama önce markete gitmemiz lazım. Gıda boyası bulamadım. Emin değilim ama bunları buldum. Çırpıcı telim yokmuş. Sonradan fark ettim onu. Onu da aldım.
Malzemelerimiz tamam. Çok uzun zaman sonra ilk defa pasta yapıyorum. Tamamen doğaçlama oldu. Önce keki ballı sütle ıslattım. Sonra pasta kremasını yapmaya geçtim. Mikserim yoktu. Pasta kreması da tek başına katılaşmadı. O yüzden içine krem şanti de ekledim ben. Gıda boyasını da ne kadar çok eklersem ekleyeyim, en sonunda hep toz pembeye döndü rengi. İçi toz pembe de olsa olur diyerek gıda boyasının bir kısmını üstü için sakladım. Kekin alt kısmını çok ıslatmadım dağılmasın diye. Bence Hagrid yapsa yapsa muzlu pasta yapmıştır Harry'e. O yüzden kremayı ekledim. Bol bol muz koydum. Gıda boyasından da artık ne kadar kaldıysa üstünü kaplamak için kremaya tekrar ekledim. Ama yine de çok açık pembe oldu fotoğrafı kıyasla. Pastadaki kesik detayını da önce bıçakla çizdim. Sonra bıçağın yan tarafıyla üstünden geçtim. Sıra geldi en önemli kısmına. Yazıyı yazmak gerçekten çok zordu. Önce yazıyı bir kere yazdım. Sonra süsleme glazürü bitene kadar üstünden geçtim. Kalınlaştırdım. Hagrid üstüne oturmuş vibe'ı vermeye çalıştım birazcık sonda.
Tadım testi yapıyoruz. Şurası var ya. Şurayı yiyeceğim. Çok güzel oldu. Ben pastamı on bölü on veriyorum arkadaşlar. Dünyanın en güzel pastası.